Külliye her şeyin ibadet tarzı zikrullah. Ben Allah'ın rahmetine nail olduğun zaman yine Hazreti Allah sana ihsan ediyor. <laughs> Veskurûni eskurtum, değil mi? Beni zikret diye oğlum, ben de seni zikredeyim. Bunun aleyhinde oluyoruz, nasıl oluyoruz? Beni zikredin, açık buyuruyor. Beni zikredin. Bu kadar nimetime karşı Sure-i Bakara'nın 200. ayetinde beni buyuruyor Hazreti Allah, kaza meydanlarında ecdadınızı andığından daha şiddet zikredin, daha şiddet zikredin. Evet, hastalığı anlıyor muyuz kardeşlerim? Yemin ederek söylüyorum, ferden de böyle, cemiyetler de böyle. Ferden böyle, cemiyetler de böyle. Bir kişi Allah'a layıkıyla kulluk yapmaya çalışsın ama ilmi veraset, ilmi diraset hepsi bir. Ayrı değil. O gün onun dünyası cennettir. O gün onun dünyası cennettir. Bir toplum düşünün, bu şekilde yaşayan, hepsinin dünyası cennettir. Cennet nedir? Rahmet ilahinin namütenahi kaynaştığı bir yer. İşte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cennet bahçesi buyurdu. Siz cennet bahçesine uğradığınız zaman oradan yiyiniz, içiniz, eklediniz. Cennet bahçesi nedir ya Resulallah? Zikir halakalarıdır. Cennet bahçesi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lem ennehu la ilahe illallah. Öyleyse Habibim bil ki, buyuruyor Hazreti Allah, Allah'tan başka ilah yok. İman da bu, İslam da bu. Buyurun. La ilahe illallah.
Medet ya sahibel meydan, semadan sırrı tevhidi duyan gelsin bu meydana.
İllallah!
Derun içre bugün Allah diyen gelsin bu meydana.
İllallah!
Bilenler nuru gaffarı duyanlar sırrı settarı cihanda şişe yarı varan gelsin bu meydana. Saladır ehli irfane götürsün canı kurbane.
İllallah!
Taşın merdane koyan gelsin bu meydane. Kamunun
İllallah! Muhammedun Resulullah.
Halıkı birdir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batını Allah.
Niçin bazısı kafirdir? Bu ne hikmet?
Men kâne fî kalbihi Allah, femu'inuhu fi'd-dâreyn Allah.
Bu ne sırdır?
Ve men kâne fî kalbihi gayrullah,
Bilen gelsin bu meydana.
fehasbuhu fi'd-dâreyn Allah. Ya Allah! Allah!
Geçip bu bileğilde Dahi cümle heyakilden dünya nakşını dilden duyan gelsin bu meydana.